18-30 Temmuz'da 3000'in üzerinde sporcuyu Samsun'da buluşturacak 23. Yaz İşitme Engelliler Olimpiyat Oyunları'nın meşalesi, Uluslararası İşitme Engelliler Spor Komitesi ICSD'nin Lozan'daki merkezinden teslim alındı.
İlk Deaflympics 1924'te düzenlendi. O yıldan beri ICSD olarak bu oyunları organize ediyoruz. Böylesine köklü bir organizasyonu düzenliyor olmaktan gurur duyuyoruz.
Bu oyunların ilk ateşinin yandığı yer Melbourne'den bugüne kadar yanan bu ateşi bugün buradan İsviçre'den alıp tarihindeki en iyi Deaflympics olacağını planladığımız Türkiye'yi görkemli açılış töreni için alevlendireceğimizi söylemek istiyorum.
Biz bu organizasyonun merkezinde işitme engellilerin yer aldığını hiçbir zaman aklımızdan çıkarmadık. Gönüllülerden sağlık çalışanlarına, havayolu kabin memurlarından Samsun'daki esnafımıza kadar yaklaşık 5000 kişiye Türkçe ve Uluslararası İşaret Dili eğitimi verildi. Ayrıca Uluslararası İşaret Dili'nde yine bir kitap hazırlandı. Bu kitap bundan sonra İşitme Engelliler Olimpiyat Oyunları'nda mirasımız olacak. Resmi maskotumuz Çakır, biliyorsunuz ilk konuşan maskot olarak Deaflympics tarihine geçti. Kendisi işaret dili konuşarak gelen katılımcılarla tarihte bir ilk olarak iletişime geçiyor olacak. Deaflympics'e gelen işitme engellilerle bundan sonra da rahatlıkla iletişim kuruyor olabilecek. Bu da bizler için Türkiye adına ilk olan bir adım olacak.
Olimpiyat şampiyonu milli güreşçi Taha Akgül'ün yaktığı meşale, 7 Temmuz'da Gençlik ve Spor Bakanı Akif Çağatay Kılıç'ın katılacağı törenle Samsunlularla buluşacak.